Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Tuna, son olarak e, bir Tayfur Bingöl e, transferinden bahsediliyor Beşiktaş camiasında. Artı Serdar Saatçi ile ilgili olarak e, son durum nedir? E, bunu senden rica edelim.
Serdar Saatçi artık İstanbul'da bireysel olarak çalışmalarına devam edecek ki iki gündür zaten İstanbul'da çalışmalarına devam ediyor. Onu söyleyelim. Ee, bu saatten sonraki süreçte neler yaşanacak? Valerien Ismael'den, sportif direktör Ceyhun Kazancı'dan, yönetimden, başkandan, taraftardan özür dileyecek mi, dilemeyecek mi? Eğer dilerse affedilecek mi, takıma dönecek mi? Bunlar belirsiz. Ancak hem antrenmanlarda hem maçlardaki temposu Valerien Ismael tarafından beğenilmemişti zaten. Üzerine bir de disiplinsiz hareketler eklenince böyle bir tablo ortaya çıktı. Tabii genç futbolcularda zaman zaman bunları yaşıyoruz. Serdar gerçekten yetenekli, önemli oyuncu olabilecek kapasiteye sahip bir isim. Ama bu tamamen onun elinde. Bundan sonraki süreç tamamen ona bağlı bir durum. Bir yıllık kontratı daha kaldı Beşiktaş'ta. Bu kontratı burada tamamlayacak mı? Sözleşme uzatacak mı? Ya da bu süre zarfında Beşiktaş başka bir e, yol haritası mı çizecek? Bunu bekleyip göreceğiz. Tayfur Bingöl konusuna gelecek olursak Beşiktaş yaklaşık bir iki hafta, üç hafta önce Tayfur'la alakalı Alanyaspor'un kapısını çaldı. Evet, doğru. Ama istenilen rakamlar Beşiktaş'ın kafasındaki rakamlarla arasında uçurum olan rakamlar. An itibariyle transferde farklı bir gelişme yok. Ee, bu rakamları Beşiktaş e, ödemez. Onu söyleyelim, istenilen rakamları. Ancak Serdar Saatçı'nın zaman zaman adı Alanyaspor'la anılıyor. Şu ana kadar resmi bir girişim yok, altını çiziyorum. Ama bu bir detaydır. İlerleyen günlerde belki karşımıza çıkar. Tayfur Bingöl Serdar Saatçi takası olabilir mi? Alanyaspor cephesi, Beşiktaş cephesi bu işe sıcak bakar mı? Olursa futbolcular buna ne der? Bekleyip göreceğiz. Ama yakın zamanda bu tarz haberlerde görebiliriz. Ee, bana öyle geliyor. Bakalım neler gösterecek zaman.
Peki. Sevgili Tuna, çok teşekkürler. Otobanda kaza olmuş. Geçmiş olsun. Ee, siz de lütfen dikkat edin. Trafik, trafik işaret ve işaretçilerine <laughs> dikkat etmekte yarar var. Ee, çok doyurucu bilgiler verdin. İyi yolculuklar size. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Ghezzal'e yedi milyon euro önerdiler. Beşiktaş'ta yeni sezon saha içi liderlik olması beklenen Raşit Ghezzal ile ilgili bir transfer gerçeği ortaya çıktı. İki yıldır futbolcu ile istikrarını koruyan Raşit Ghezzal'e Arap Yarımadası'ndan yedi milyon euroluk bir teklif geldi. Futbolcu ise Beşiktaş ve Türkiye'de kalmaya karar verdi. Dolayısıyla bu teklif reddedildi. Yıldız kanat oyuncusu, Türkiye'yi ve Beşiktaş'ı çok seviyorum derken kariyer planlamasının dışında yatırımlarını da buraya yapıyor. Ghezzal'ın Datça'da yazlık aldığı da öğrenildi. Süper Lig'de altmış altı maçı çıkan Cezayirli on iki gol yirmi dört asist yaparak takımının en önemli güçlerinden biri oldu.
Larin de kıymete bindi. Beşiktaş'ın sözleşmesini uzatmadan yollarını ayırdığı Larin, Belçika'da adeta kıymete bindi. Özellikle son maçlardaki tavırlarıyla siyah beyaz taraftarlara saç baş yolduran Kanadalı futbolcuyu manşetlerine taşıyan Belçika basını Kulüp Brugge'ün yine altın Larin'i ifadesini kullandı. Takımının dört iki kazandığı Utrecht maçında kırk altıncı dakikada oyuna giren Larin skora katkı dahi veremedi. Fassnacht ilk maçında şov yaptı. Siyah beyazların bir süredir anlaşmaya vardığı iddia edilen milli orta saha oyuncusu takımı Young Boys'un İsviçre Süper Ligi'nin ilk haftasında evinde oynadığı Zürih maçına damga vurdu. Sarı siyahlı ekibin evinde Zürih'i dört sıfır gibi farklı skorla geçtiği karşılaşmada bir gol bir asistlik performansı ortaya koyan Fassnacht maçın oyuncusu seçildi. Maçın altmış ikinci dakikasında bulduğu golle açılış yapan İsviçreli oyuncu seksen beşinci dakikada da takımın dördüncü golünün asistini yaptı. İşte Avusturya'nın yıldızları Weghorst, Muleka, Gedson ve Cenk. Salgın döneminde hemen hemen her takım gibi hazırlık kamplarının evinin bahçesinde, yani Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde yapan Beşiktaş, uzun bir aradan sonra Avrupa'nın bahçesi diyebileceğimiz Avusturya'ya yeniden gitti. Yeni sezon hazırlıklarının birinci etabını Salzburg'a bağlı Bad Haring bölgesinde tamamlayan siyah beyazların on iki gün süren bu kampı geçmiş dönem kamplarından çok daha farklıydı. Sadece muhabirler değil, futbolcular da kampın alışılmışın dışında çok ağır idmanlarla geçtiğini söylüyordu. Fakat herkesin yüzü gülüyordu. Tamam, medya futbolcuların pestilli çıktı diye başlıklar atıyordu ama o futbolcular yorulmanın karşılığını alıyorlardı. Ben biraz bu kampı Slaven Bilic'in Beşiktaş'a geldiği ilk sezonun kampına benzettim. Yaklaşık bir ay süren o ağır kampta Avusturya'daydı ve o kampta da futbolcuların gazete diliyle pestili çıkmıştı. Fakat Beşiktaş o ağır kampın ardından lige çok hızlı bir giriş yapmıştı. Tıpkı teknik direktör Valerien Ismael'in kampta düzenlediği son basın toplantısında söylediği gibi bir başlangıç olmuştu. Fransız teknik adam lige hızlı değil, çok hızlı girmek istiyor. İşte bu nedenden dolayı İsmail Hoca antrenmanların temposunu hep yüksek tuttu. Taktik tahtasını zaman zaman idman sahasına getirerek tüm futbolcularına teker teker sistemini aşıladı. Rakibi cezalandırın dedi. Beşiktaş hep baskılı oynamalı dedi. Daha birçok şey söyledi lakin en önemlisi mücadeleden vazgeçilmemeli ifadesini kullandı.
Avrupa kupalarında yer almayacağı önümüzdeki sezon Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşımak isteyen Valerien Ismael antrenmanlarda sürekli uyardı, sürekli konuştu. Taktik çalışmalarında sık sık oyunu durdurdu. Bazen Cenk Tosun dedi, bazen Rosier dedi. Kimin ismini söylediyse o an hem eksikliklerini hem artılarını söyledi. Bu kampın en önemli özelliği elbette idmanların çok ağır geçmesiydi. Lakin transferlerin büyük bir kısmının birinci etap kamp dönemine yetişmesi ise pek alışkın olduğumuz bir durum değildi. Beşiktaş yönetimi ve sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın uzun ve yorucu bir çalışmanın ardından Gedson, Saiss, Weghorst, Muleka ve Cenk'i kampa yetiştirmesi Valerien Ismael'i çok mutlu etti. Milli takımda yaşadığı diz sakatlığı Saiss'in takım idmanlarından uzak tutarken tecrübeli savunmacının o pozitif ortamda olması teknik heyet için önemliydi. Bütün toplantılara katıldı. Kendine özel hazırlanmış programını aksatmadı. Cenk Tosun da ayağının tozuyla Premier Lig'in antrenman temposunun avantajını yaşadı. Takımdaki yeni gençlere kol kanat gerdi. Gedson Fernandes ise ligimizi biliyor. Klişenin ete, kemiğe bürünmüş hali gibiydi. Kamptaki performansını söylemeye gerek yok. Oynanan üç hazırlık maçında herkes onun neler yaptığını görebildi. Muleka gelir gelmez ekstra çalışmalarla takımın temposuna yetişmeye çalıştı. Valerien Ismael yeni sezonda ona çok önemli roller vermeyi planlıyor. Bazen onu asistlerde, bazen de gollerde göreceğiz gibi. Hiç kuşkusuz sezonun en önemli transferlerden biri Weghorst. Saha içini şimdilik bir kenara bırakacak olursak pozitif yönü oldukça iyi. Hatta kampa katıldığı gün bu kaynaşmayı sağladı diyebiliriz. Esprilere ve yeni arkadaşlarıyla şakalaşma dikkatlerden kaçmadı. Mainz maçının ikinci yarısı oyuna girdiğinde tüm gözler elbet onun üzerindeydi. Net ifadeler kullanmak için çok erken fakat Weghorst bu özellikleri taşıyan bir golcü. Şans da yanında olursa Beşiktaş geçen seneki gol sıkıntısını yaşamayabilir. Sol kanada Faslı iddiası. Siyah beyazlar Gent'in sol kanadında forma giyen Faslı oyuncu Tarık Tissoudali için Belçika kulübünün kapısını çaldı. Sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın Belçika kulübüne iki buçuk milyon euro bonservis ücreti önerdiği öğrenildi. Gent ile bir yıllık sözleşmesi bulunan yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun piyasa değeri yedi buçuk milyon euro. Ancak gelecek sezon sonu serbest kalacak oyuncu için Beşiktaş astronomik bir bonservis bedeli ödemek istemiyor. Tarık Tissoudali geçen sezon yirmi dokuz maçta on dokuz gol atıp beş asist yaptı. Son derece hızlı ve yetenekli bir oyuncu olan Faslı oyuncu iki yıldaki performansıyla büyük bir çıkış yaptı. Takvim Gazetesi'nin haberine göre Beşiktaş, Gent'te yedi yüz elli bin euro kazanan Tissoudali'ye de yıllık bir milyon euro önerdi. Kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Tarık Tissoudali'ye Arap Yarımadası'ndan da teklifler var. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.